yirmi beş, yirmi altıncı sorular kardeşim ayrı kolay diyor. Ayrı kolay, ayrı kolay. Ayrı kolay. Ayrı kolay neydi? Kesişim boş kümeydi. Ona selam gönderiyor. Tamam mı? Şunu kullanacağız. Hikaye bu. Şimdi e, fakat burada üç küme var. Örnek uzayın alt kümesi diyor. Evrensel A birleşim B birleşim C diyor. Yani şunu söylüyor. Ayrı kolaylarmış bunlar. Ben hem küme bilgimden hem de olasılık bilgimden S A artı S B artı S C. Tabii S değil değil mi? Bu biz olasılık çözüyoruz. Olasılık fonksiyonunu da P ile gösteriyoruz. Bu S evrensele eşitmiş. Tüm olaylarda birdir. bir diyeceğiz. Öncelikle bunu yazdım. P E yine S yazdım pardon. İşte verilenler var. P A ile P C'nin toplamı iki bölü yedi. P A ile P B'nin toplamı da üç bölü dörtmüş. Şimdi siz bunları toplarsanız şunu buluyorsunuz. Şu neydi? P evrenseldi. Yani bire eşitti. Zaten adam bunu soruyor bize. P A e, şurayı bir yapalım. Paydaları eşitleyelim. yirmi bir sekiz daha yirmi dokuz bölü sekizden pardon yirmi sekizden biri çıkarıyoruz. P A'mız da bir bölü yirmi sekiz buluyoruz. Ayrı kolaylarda kesişim yok. Birleşimin açılımında kesişimi boş kümedir. Bu bilgimizi ölçmüş burada. yirmi altıncı soruda da aynı hikaye. Bakın A ve B aynı örnek uzaya ait ayrık iki olaydır. Ne demek kardeşim ayrık iki olay? Kesişimi boş kümedir, yazılmaz birleşimde demektir. Önce bu bilgiyi bir bil diyor. Yaz diyor. Yazdım. Bir de geçmişi hatırlayacağım. Bir zamanlar okulda yaptığımız De Morgan kuralı vardı. Nostalji yapalım. De Morgan kuralı neydi? İçeriye dağılmış değilleri dışarıya toplarsam kesişim birleşim oluyordu. Birleşim kesişim oluyor. Bunu hatırlamışızdır arkadaşlar.
Hatırladığınızı umuyorum en azından. Şimdi bunun e, değili bir bölü altı ise birleşimin kendisi ne olur? bire tamamlayacağımız için beş bölü altı olur. Uzatmadım, direkt yaptım. Niye bunu yapıyorum? Çünkü bizden neyi istiyor? P A'yı da vermiş. A olasılığını da vermiş. B olasılığını soruyor bizden. B olasılığını soruyor. Hemen formülize ediyorum. P A birleşim B eşittir P A artı P B diyorum. A birleşim B beş bölü altı, bir bölü üç, P B diyorum ve P B'yi buradan işlem yaparak B olasılığını, ben P B diyorum ama B olasılığı yani bir bölü iki oluyor. Yine burada ayrı kolaya bir gönderme yaptık. Bir de neyi hatırladık arkadaşlar? De Morgan'ı hatırladık.
Hocam ben şey anlamadım. beş bölü altıyı bulduktan sonra ne yaptık? Niye bir bölü üç ile topladık?
beş bölü altı ile bir bölü üçü toplamadık.
Şey eşitledik.
Ceren, görüyor musun altını çizdiğim yeri?
Gördüm evet. Tamam.
Evet, başka sorusu olan var mı? Yok. yirmi yedinci örnek. Aladağlar kelimesinin harflerinden rastgele seçilen bir harfin A veya L olması. Veya bizim için bir daha yazıyorum. Kaçıncı örnek bu? yirmi yedi. Veya bizim için birleşim demektir arkadaşlar. V de kesişim demektir. Burada da bu bilgiyi söylüyor. A veya L olma olasılığı demek bize A birleşim L'yi soruyor. Olasılığını soruyor. Şimdi bunlar da ayrı kolaylardır. Nereden anlıyorum? Aladağlardan A seçmek demek sadece A seçmek demektir. L seçmek demek değildir. Veya L seçmek demek L seçmek demektir. Dolayısıyla yine formülüm ayrı kolaylarda olduğu gibi A birleşim L de P A artı P L'dir.
Şimdi Aladağlar'da kaç tane A var? A'dan dört tane var. L'den de iki tane var. Ee, diğerlerini yazmama gerek yok. Toplam dokuz harf var arkadaşlar. Şimdi A olasılığı nedir? Yani A seçmem dokuz harften dört tanesi A ise dört bölü dokuzdur. S A bölü S E uzatmıyorum. L seçme olasılığı L'den iki tane var istenilen olay. Tüm olay ne? dokuz. altı bölü dokuz. O da iki bölü üç yapıyor. A veya L olma olasılığı. Bakın bu soru da aynı. Ne sorusu? Sonuç soru. Ayrık olaylar sorusu. İkisini de, yani üçü de ayrık olaylar sorusu. yirmi sekizde çok şirin bir fotoğraf var. Bir aile. Ailede üç çocuk var. Ve karı koca var anladığımız kadarıyla. Ee, bu da ne sorusu arkadaşlar? Permütasyon sorusu. Okuduğum zaman, okuduğumuz zaman sıralama sorusu olduğunu göreceksiniz. Tabii olasılıkla ilgili permütasyon bilmemiz gerekiyor. Aslında klasik bir soru. Anne baba yan yana gelecek diyor. Yan yana olmama olasılığı diyor. Oo, çok güzel. Yine tersten düşüneceğiz. Ee, P A olma olasılığıysa A'nın değili olmama olasılığı olur. Dolayısıyla neyi kullanacağız? Yine şu olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı bire eşit olmayı kullanacağız. Şimdi P A'yı bulalım. Ee, olma olasılığını. Benden istenilen anne baba yan yana. Ne yapıyorduk burada? Anne babayı bir kabul ediyorduk. Toplam eleman sayısı kaç oluyordu? dört oluyordu. dört faktöriyel diyorduk. Bir de anne baba yer değiştirir iki faktöriyel. Tüm olayım nedir arkadaşlar? Olasılığım nedir? beş kişiyi sırala deseler siz beş faktöriyel der geçersiniz.
Yan yana olma olasılığı P A ise S A bölü S E'den dört faktöriyel çarpı iki faktöriyel kırk sekiz, bu da yüz yirmi yapıyor. kırk sekiz bölü yüz yirmi. iki bölü beş geldi. Ama bize olma olasılığını istemiyor maalesef. Olmama olasılığını istiyor soruda. Özellikle koyu harfle yazmışlar. bir eksi iki bölü beşten de üç bölü beşi buluyoruz. Evet. Kitabımızın örnekleri çok güzeldi. Ben beğendim. Ee, bu konu olasılıkta özellikle birçok farklı konuyla olasılık sormuş. Permütasyonla, kombinasyonla, kümeyle, bölme bölünebilmeyle, binomla gerçekten e, güzel sorulardı. Alıştırmalar var. Bundan önce de alıştırmalar vardı. Ölçme değerlendirme soruları var. Bunlardan sorumlusunuz arkadaşlar. Kitaptan sorumluyuz. Bir de e, Neriman'ın yolladığı bir soru vardı. Neriman, e, şu muydu? Kuvveti hatırlayamadım. Şimdi bak bakarız olmazsa. Kaçıncı kuvvette? on ikinci kuvvet mi?
on beş.
On beş hocam.
Evet. on beş. Kaç terimi rasyoneldir? Değil mi?
Evet.
İçeriği de doğru yazdım değil mi? Kökün derecesi biri iki, biri kök üç. Şimdi rasyoneldir demek şu demek arkadaşlar.
Evet hocam.
Kökten kurtulan, hani açacağız bunu. on altı tane terim gelecek. Ve bu on altı terimde bunları, bu iki ifadeyi çarptığınız zaman muhakkak birbirini götürüyormuş. Köklerini götürüyormuş. Şimdi onları bulacağız. Şimdi hiç kafamı yormuyorum. Önce ne yapıyorum? Bu genel olayımı yazıyorum. Enime on beş diyorum. Bir de şunu diyoruz. Bu kök ikiyi üslü sayı şeklinde yazın. Nasıl oluyordu? Sayının derecesi paya, kökün derecesi paydaya geliyordu. Bir dakika arkadaşlar.
Vallahi. Bunu hatırladık. iki üzeri bir bölü iki. iki üzeri bir bölü üç. Yazıyorum. Kök iki yerine bunu yazacağım. Küp kök iki yerine bunu yazacağım. Ee, ve formüle göre açıyorum. N'e on beş.
Hocam,
on, efendim.
siz küp kök üç mü ya- iki mi yazdınız?
Evet.
Orası küp kök üç olacak hocam.
Şu mu?
Evet.
Başka var mı?
Yok hocam.
Tamam. Okey. Çok önemli değil o herhalde de bakarız. Ee, on beşin re'lisi e, ne diyeceğim? iki üzeri bir bölü ikinin on beş eksi re'lisi üç üzeri bir bölü üçün re'lisi. Ya bir soruya bakabilir miyim ben? Bir dakika. iki üzeri on beş eksi r bölü iki, üç üzeri r bölü üç. Şimdi öyle r değerleri vereceğiz ki kökten kurtaracağız arkadaşlar. Yani şu paylı paydalı ifadelerde sadeleştirme yapılacak. Ne veririm mesela? Bakın R'ye üç versem bu ifadede bu ifadede tam sayı çıkıyor. Tam sayı çıkması ne demek? Kökten kurtarmak demek. Kesirli çıksa yine köklü bir ifade. R üç ikisini de sağlıyor. üç bölü üç bir, üç koyarsam on iki bölü iki altı. Başka R değeri var mı böyle? Mesela biri denedim, ha, sıfırı denedim olmadı. biri denedim olmadı. ikiyi denedim, her ikisine de bakıyorum. Yani hem on beş eksi R bölü ikiyi rasyonellikten kurtaracak hem de R bölü üçü. Koyacağım R değeri. üçü denedim oldu. dördü denedim olmuyor. dört bölü üç geliyor görünüyor. beşi denedim olmadı. altıyı deniyorum. altıyı denedim. altı bölü üç iki. Fakat buraya altı koyarsanız dokuz bölü iki. Kesirli oluyor. Hayır. Ee, yediyi sekizi denedim olmadı. dokuzu deniyorum. dokuz bölü üç. üç geliyor. on beş eksi dokuz. altı. altı bölü iki. üç geliyor arkadaşlar. Oluyor mu? Oluyor. dokuz oluyor. Bir de ne olur? İşte onu denerim. on bir, on iki, on üç. Bir de on beş olur. Çünkü on beş eksi on beş sıfır. sıfır bölü iki sıfır gelir. on beşi üçe böleriz. beş gelir. Rasyonellikten kurtarırız. Ee, üç tane değeri vardır diyoruz.
Evet. Kaç dakikamız var?
On iki.
Kaç dakika var?
On iki dakika.
On iki hocam.
Çokmuş ya. Bir kişi daha soru atmış. Kim bu atan?
Benim hocam. Ceyda Nur.
Ceyda bir soru atmış. Bir dakika Ceyda, yazayım bir.
Hocam benimki zaten ders kitabından.
Öyle mi? Ceyda biz bundan çok yaptık ama ya.
Evet
Sabit terimden yapmadık mı biz? Gençler sabit terim yaptık değil mi sorularda?
hocam, yok onunla ilgili değil. kırk yedinci sayfadaki üçüncü soru benimki.
Bu değil mi senin attığın?
Hocam görüntü dondu şu an bende. Göremiyorum.
Ha bir dakika bir dakika dur dur geri döneyim bir dakika. Şu değil mi?
Yok hocam bu değil.
Ben attım hocam bunu.
Bunu kim attı?
Ben attım hocam.
Sen kimsin?
Mehmet hocam. Mersin.
Mersinli Mehmet. Ne yapıyorsun?
Aynen.
Seralar nasıl Mehmet?
Ee, bilmiyorum.
Sesin az geliyor. Neyse hemen Mehmet'in sorusuna bir şey yapalım.
Bilmiyorum hocam.
Arkadaşlar, e, e, sabit terimde neye eşitliyordum? A çarpı x üzeri sıfıra eşitliyordum. Genel formülümü yazıyorum. N'in R'lisi x üzeri n eksi r, y üzeri r. N'imiz de altı. Buna göre eşitliyorum. altının R'lisi çarpı iki x'in altı eksi R'lisi çarpı, şunu da yukarıya alıyordum. X üzeri eksi iki oluyordu hatırlıyorsanız. R'lisi A çarpı x üzeri sıfır. Düzenliyordum. Nasıl düzenliyordum? altının R'lisi iki çarpı altı eksi R, x üzeri altı eksi R, x üzeri eksi iki R, A çarpı x üzeri sıfır. Tabanlar aynıysa üstleri topluyordum. A çarpı x üzeri sıfır. Eşitlemem gerekenleri eşitliyordum. Bunu buna eşitliyordum. Burası da A dediğimiz katsayıydı. A'ya eşitliyorum. altı eksi üç R sıfıra eşit.
R'miz iki. Ondan sonra A'da yerine yazıyorum. altının ikilisi iki üzeri dört. on beş çarpı on altı iki yüz kırk yapıyor herhalde. Evet. Bu kitapta kaçıncı soru demiştin?
kırk yedinci sayfadaki üçüncü soru hocam.
İki bölgedeki bayi denetim için görevlendirilecektir. Bu iki bölgenin her birine en az bir müfettiş görevlendirilmek üzere bu müfettişlerin kaç farklı bu iki bölgenin her birine en az. Şöyle yapalım. Bunu çözeriz tamam da. Ee, biz şimdi bunları size ödev olarak vermiştik. Eminim ki herkes bakmamıştır. Herkes bir baksın bu alıştırmalara. Ondan sonra e, beraber çözelim bunları. Sadece bu alıştırma değil. Diğerlerinde hem bir tekrar niteliğinde olur. Hepsinin üzerinden geçeceğiz. Tamam mı? Şimdi kopya vermeyelim çöze, çözmeyenlere. Oldu mu?
Tamam hocam.
Tamam. Kaç dakikamız kaldı?
Sekiz.
sekiz.
Tamam arkadaşlar. Şimdi e, gidip de kitabı ezberlemeyin. E, sorularını öğrenmek için çalışın. Bir şeyler öğrenmek için çalışın. Sırf kitabı ezberleyip de yani zaten başarılı olamazsınız. Unutursunuz. Bir sürü de soru var. Onun için amacımız lütfen öğrenmek olsun. Bakın süreçler çok çabuk değişiyor. Bundan bir yıl önce okulda ders görürken bir anda neler oldu? Yine hızlı değişebilir. Yani bir anda aşısı bulunur bu işlerin ve e, her şey normalleşebilir. Onun için her şeye hazırlıklı olalım. Okul kitabımızı çözelim. Örneklerini, alıştırmalarını. Sonra beraber hepsine bakacağız. Her şeyi sorabilirsiniz. Ee, daha sonra benim çözdüklerime, size yolladığım testlere bakın. Sonra ayrıyeten bir kitap çözmeye çalışın. Ee, bir hafta tatilde dinlenin. Bol bol gezin, tozun diyemiyoruz şu orta, ortamda. Ee, ama dinlenebilirsiniz. Ee, anlaşılmıştır ne demek istediğim. Umarım. Ediz, anlaşıldı mı ne demek istediğim sence?
Anlaşıldı bence hocam.
Net değil mi? Mesajımızı net verdik.
Evet hocam.
Tamam. Bize Ediz fotoğrafları da yollasın. Çok güzel bir yerdir bence Perşembe. Yeşillik, Karadeniz zaten. Gözümüz gönlümüz açılır.
Tamam hocam.
Evet. Ee, öğrenelim arkadaşlar önümüzdeki şeyi. E, kimse boş durmuyor. Bizim de öyle bir lüksümüz yok. Öyle bir okulda değiliz zaten. Ha, başka planları olan varsa e, şey Bakır gibi çalışma hayatına girebilir. Veya neydi Azem'in okulda dediği gibi e, zengin bir arkadaş bulabilir. Ama planlarımız okumaktan yanaysa benim sözlerim e, bakidir. Herkese teker teker, tekrar tekrar iyi tatiller diliyorum. Sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı? Soracağınız bir şey.
Hocam sınav kaç soru olacak?
Mehmetciğim, kaç sınava girdin matematik sınavında? Aynı olacak. Aynı olur büyük bir ihtimalle.
Hocam hatırlamıyorum ki.
Bu aralar. Onun bilgisini de veririz. Şu, şu anda çok erken. Belki sınav tarihi bile değişebilir. Onların bilgisini veririz Mehmet sana. Olur mu?
Tamam hocam. Tamam hocam.
Şu anda kafamda bir şey canlandırmadım. Bir şey söylerim, yanlış olur.